İYİ Parti geçtiğimiz haftalarda düzenlediği Kalkınma Kongresi'nin ikinci oturumunu gerçekleştirdi. İstanbul'da yapılan kongrede kürsüye çıkan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstikrarlı Türkiye başlıklı bir konuşma yaptı.
Bugün ülkemizde maalesef milletimizin sesini duymazdan gelen, memleketimizin gerçeklerini görmezden gelen, Cumhuriyetimizin kazanımlarını da toptan reddeden bir garip yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. İktidarın bu anlayışı nedeniyle devlet yönetiminde ciddiyetsizliğin ve liyakatsizliğin hüküm sürdüğü, milletimizin göz göre göre enflasyona ezdirilip yoksulluğun her geçen gün daha da derinleştiği, krizlerin normalleştiği, istikrarın da artık mumla arandığı bir Türkiye gerçeğini tüm çıplaklığıyla, tüm gerçekçiliğiyle beraber yaşıyoruz. Oysa ki hatırlayın, bu arkadaşlar 2017 yılında partili cumhurbaşkanlığı sistemini milletimize anlatırken istikrar olacak diyorlardı. Ayağımızdaki prangaları söküp atacağız, öyle söylüyorlardı. Memleketin uçacağını, kaçacağını, aşacağını, Türkiye'nin şaha kalkacağını söylüyorlardı. Peki aradan geçen 5 yılda ne oldu? Miting podyumlarında verilen sözlerin aksine en temel problemlerimizden biri istikrarsızlık oldu. Ekonomiden kalkınmaya, tarımdan sanayiye, eğitimden istihdama, memleketin hayati öneme sahip konularının hiçbirinde maalesef istikrar sağlanamadı.
Akşener ekonomik gidişata dikkat çekti. Erdoğan krizi olarak tarihe geçecek olan bu devlet krizini Türkiye daha fazla taşıyamaz dedi.
Türkiye bu istikrarsızlığı daha fazla taşıyamaz. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin tetiklediği ve tarihe Erdoğan krizi olarak geçecek olan bu devlet krizini Türkiye daha fazla taşıyamaz. Berbat politikalar, kötü beklenti yönetimi ve içine hapsedildiğimiz kur enflasyon sarmalı içerisinde maalesef bugün ülkemiz dünyada en yüksek enflasyona sahip 5 ülkeden biri oldu.
Türk lirasındaki değer kaybını hatırlattı İYİ Parti lideri, ekonomideki plansızlık sanayicileri elektriksiz bıraktı dedi.
Sadece son 4 ay içerisinde Türk lirası değerinin yarısını kaybetti. Değersizleşen Türk lirası dış ticaret açığımızı son 10 yılın en yüksek seviyesine çıkardı.
Ticaret haddimiz tarihimizin en düşük seviyesine indi. Artık aynı miktarda mal ithal etmek için daha fazla ihracat yapmak zorunda kalıyoruz. Bu ekonomik kriz ortamında Merkez Bankası o kadar itibarsızlaştırıldı ki politika faiziyle piyasa faizleri arasındaki bağ tamamen koptu. Hatta Hazine ve Maliye Bakanı yurt dışındaki yatırımcılarla yapacağı toplantılara Merkez Bankası yetkililerini dahil bile etmedi. Planlama ve risk analizi kavramlarına düşman bu yönetim anlayışı nedeniyle sanayicilerimiz günlerce elektriksiz ve doğalgazsız kaldı.
Akşener seçim vurgusu yaptı, kadrolarımızla biz hazırız dedi.
Milletimizden aldığımız güç, Atatürk'ümüzden aldığımız ilhamla, milletimizin ve memleketimizin en iyi hak ettiğine duyduğumuz inançla, vizyonumuzla, projelerimizle, enerjimizle ve kadrolarımızla biz hazırız. Hiç merak etmeyin, biz hazırız, biz çözeriz ve hiç şüpheniz olmasın, o sandık er ya da geç geldiğinde milletimizin ve Yüce Allah'ın izniyle biz geleceğiz, biz çözeceğiz. Bu anlamlı